Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün meleklerden aşk hayatınızla ilgili mesajlar istemek istiyorum. Ben önce kartları karacağım. Ee, aslında bu kısmı hızlandırırım ama yine de dilerseniz siz bu kısmı ileriye sarabilirsiniz. Ben kartları önce hazırlamak istiyorum. Evet, başlayabiliriz. Önce tarot kartlarıyla başlayalım. Bakalım meleklerin kalbinizdeki kişiyle ilgili size mesajları neler, enerjiler nasıl? Ateş dörtlüsü zaten kendisine atmıştı. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması, toprak şövalyesi ve kılıçası. Hepsini açıp öyle yorum yapayım en iyisi. Ah, kılıç üçlüsü. Hmm. Evet, şimdi şöyle bir durum var. Ee, burada geçmişte kendini geri çekmiş, oldukça yavaş hareket etmiş, özellikle sizinle iletişim kurma konusunda ya da size bir adım atma, bir şeyleri daha ileriye taşıma konusunda. Eğer platonikseniz bu kişinin size ilgisinin olduğunu belli etmesi konusunda, cümleyi çok kuramadım ama yani size olan, size yönelik enerjisini belli etme konusunda bu kişi çok kendini geri çekmiş, çok yavaşlamış. Eğer platonik değilseniz de aranızda bir iletişim olduysa, hani o iletişimin aslında kendi gönlüne göre de o iletişimi kuramamış bu kişi. Yani çünkü toprak şövalyesi geldi. Bir kere çok yavaş hareket etmiş. Çünkü toprak şövalyesi, yani e, para şövalyesi, tılsım şövalyesi çok e, yavaş hareket eder. Ama aslında yavaş hareket etmesinin sebebi e, bir şeyleri daha e, güven dolu, daha sağlam ilerletmektir. Bu onun için her konuda öyledir. Yani ister maddi durumları olsun, ister ilişkileri olsun, E, yavaş hareket eder, çok fazla düşünür. O yüzden de tarotta atı hareket etmeyen tek şövalye aslında toprak şövalyesidir. O bir adım atmadan önce e, kırk defa düşünür yani. E, atacağı adım çok güzel e, şeyler getirecek olsa bile e, aslında içinde gerçekten de güçlü bir iletişim isteği varmış bu kişinin. Bir şeyleri kesin olarak çözüme kavuşturma isteği varmış. Ama bunun için çok yavaş davranmış. Aslında zaman zaman enerji hızlanmış. Ee, belki bazılarınız için bir anda bu kişi size adım attı, sonra bir anda kendini geri çekti. Ve sizi bir anda çok sevindirdi, havaya attı, bir anda yere çakıldınız. Böyle bir enerji olabilir. Ee, çünkü tam karar veremeden adım atmış olabilir. Sonra da dönüp kendini suçlamış olabilir. Ben böyle yapmazdım. Ben sağlam ilerlerdim. Niye böyle yaptım gibi bir kendi kendine konuşması olabilir kendi içinde. Aslında iletişim isteği varmış. Eğer iletişim kurduysanız bu kişi bu iletişimi daha ileriye taşımak istemiş. E, ve bu kişi tarafından da siz oldukça beğeniliyorsunuz. Gerçekten de sizinle geleceğe yönelik şeyler düşünebiliyor. Yani sizi kendi hayatında aslında kalıcı olarak görüyor. Ama bunu dışarıya tam olarak yansıtamamış olabilir. Kendisi kararsızlık yaşadığı için e, tam tersinde yansıtmış olabilir. Çünkü bir de burada e, kılıç üçlüsü kartı geldi. Yani güzel şeylere rağmen, aranızdaki güzel enerjiye rağmen e, bu kişi tarafından siz e, kendinizi ihanete uğramış gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bu illa bir aldatma, üçüncü kişi mevzusu olmayabilir. E, duygularını size söylememiş, bir anda soğuk davranmış, kendini bir anda geri çekmişse eğer, siz bu konuda da gerçekten kendinizi yüzüstü bırakılmış gibi hissetmiş olabilirsiniz. E, bu da işte kılıç üçlüsünün enerjisini çalıştırıyor aslında. E, aslında hiç e, bu kişi belki size çoğu zaman, e, şu zamana kadar çoğu zaman hak ettiğinizi vermemiş, hak ettiğiniz gibi davranmamış ve hatta size kendi e, içindeki duyguları da pek fazla yansıtmamış sanki. Belki de bazılarınız da bu herkes için geçerli olmayabilir. Ama bazılarınız da e, siz bu kişinin hayatından bir kişiyi çıkartmasını bekliyor olabilirsiniz. E, bu bir aşk ilişki, yani daha doğrusu aşk ilişkisi demeyelim, karmik bir ilişki olabilir. Çünkü hava üçlüsü kartında üçlü ilişkiler de söz konusudur. Yani aslında bu kişinin kalbinde siz varsınız ve sizinle iletişim isteği var ama hayatında da birisi olabilir. Ama bu herkes için bir ilişki, yani bir aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Bazılarınız için bu kişinin hayatındaki bir üçüncü konuda olabilir veya bir aile faktörü olabilir aranızdaki engel. Ama bir üçüncü durum olabilir.
Bu kişi şu an, şu ana kadar bu üçüncü konuyla ilgilenmemiş. Hep onu ertelemiş görüküyor. Ee, ve e, bu üçüncü kişi, daha doğrusu üçüncü konu, üçüncü kişi de olabilir bazılarınız için dediğim gibi. Onun hayatında uzun vadeli bir şey olabilir. Eğer zaten bir ailevi bir konuysa çok köklü bir e, mevzu olabilir. Ama bu kişi özellikle de şu sıralar bunu çok fazla düşünüyor. Sizin aranızdaki engel her neyse ve hatta kendi davranışlarını da yapması gerekip de yapmaya, yapmadıklarını da düşünüyor bu kişi. Kendisini özellikle de bu sıralar çok fazla geri çekmiş olabilir. Ama bu kılıç dörtlüsü kartı onun sizinle olan konusunu ve aranızdaki engeli çok fazla düşündüğünü, buna bir çözüm aradığını ve burada kılıçası da çıktı zaten. Kesin ve keskin bir çözüm aradığını bizlere gösteriyor. Evet, melek tarot kartları bu şekilde söyledi. Peki bakalım sırayla gidelim. Lenormandlar ne söyledi? Aa, çok güzel geldi Lenormand. Şöyle yapalım. Şimdi aranızda ruhsal bir bağlantı olabilir bu kişiyle. Ee, ve aslında bu kişinin sizinle ilgili hayalleri olduğunu gösteriyor kartlar. Sizinle bir ev, e, aile kurma hayali olduğunu, birleşme, kavuşma hayali olduğunu, e, bazılarınız için hani bu e, mutlaka evlilik olacak diye bir şey yok. Bazılarınız için gerçekten bir evlilik teklifi, bir aile olma isteği olabilir. Bazılarınız için de henüz erken diye düşünüyorsanız bu gerçekten artık bir ilişkiyi ilan etme, ilişkiyi ilişki gibi yaşama, saklamadan, gizlemeden sizin elinizi tutma, size duygularını artık tamamen açma isteği var. Bu kişinin hayallerinde de bu çıktı. Ve sizin için bu kişi şöyle düşünüyor olabilir. Sizi hayatına tamamen aldığında aslında tüm işlerinin de, aksayan tüm işlerinin de her konuda düzene gireceğini bu kişi düşünüyor, buna inanıyor olabilir. Yani siz onun hayatına girdiğiniz zaman tamamen kendisini size açtığı zaman hayatına bolluk bereketin de geleceğini düşünüyor sanki bu kişi. Veya da geçmişte bir ilişki yaşadınız bu kişiyle veya da güzel bir iletişiminiz oldu ve gerçekten de bu kişi buna şahit oldu. Yani siz onun hayatına girdiğiniz zaman bu kişinin hayatına bolluk bereket de girmiş gibisiniz. Onun hayatına çok güzel etkiler de getirmiş gibisiniz. Bu kişi bunu düşünüyor. Ve sizi evi gibi görüyor bir insan. Aslında size kendini çok yakın hissediyor. Ama bunu hiçbir türlü belli edemiyor olabilir. Çünkü aranızda blokajlar, engeller olabilir bu kişiyle. Devam edelim.
Sihire inan, başarı hayatında ortaya çıkıyor ve yayılıyor. Ve şimdi başla diyor. İlk adımı at. Bu kişinin yakın zamanda size bir adımı olabilir. Belki halletmesi gerekenleri tamamen e, halletmemiş olabilir yakın zamanda. E, ama yine de bunu beklemeden bir adım atacak olabilir. Bir anda gerçekten çok istekli olacak olabilir. Sizinle konuşması gerektiğini düşünebilir bir anda. E, ve aslında kendisi de çok planlamadan, normal enerjisine aykırı olarak pek fazla plan yapmadan anlık bir böyle istekle size gelebilir bu kişi. Ee, ve sonra sizin aranızda bir iletişim görünüyor ve bu iletişimin aslında birçok şeyi de çözeceğini ve aşk hayatınızda bu kişiyle ilişkinizde başarıyı getirme e, imkanının çok yüksek olduğunu söylüyor kartlar bize. E, ve sihire inan diyor. Aslında burada size de bir tavsiye var. Yani olamaz ki, e, mümkün değil ki, artık bitti, bizim için her şey çok zor diye düşünmek yerine e, her şey mümkün diye düşünürseniz e, kendinize iyilik edersiniz aslında. Kartlar, e, özellikle de bu kart e, onu söylüyor. Yani sihire inan diyor. E, ve başarı hayatında e, genişleyecek, ortaya çıkacak. E, ilk adımı at. Yani şimdi şöyle, e, siz adım atın olarak söylemiyor. Bir ilk adım bu kişiden gelme ihtimali bir ilk adımın çok yüksek ve o zaman da e, siz de kendinizi çok mutlu hissedebilirsiniz. E, bu arada bu kişi akıl insanı olabilir. Hani böyle e, enerjilere e, inanmıyor olabilir. Kalp gözü e, kapalı olabilir veya kalp gözü açık olup hiç kullanmıyor olabilir. Yani kalbinin sesini dinlemiyor, bastırıyor olabilir. Size hisleri çok kuvvetli olabilir ama bunları hiç dinlemiyor. Hep öteliyor olabilir bu kişi. Ama artık onun da hayatında sihirli ve güzel şeyler, yani tabii ki sizinle ilgili sihirli, güzel şeylere e, inanacağını ve onun hayatında artık yeni bir e, kapı açıldığını, yeni bir başlangıç olduğunu, e, çünkü artık bu kişinin duygularını ve kalbinin sesini dinleyeceğini söylüyor aslında kartlar bize. Evet, çok güzel geldi. Peki bakalım, meleklerden mesajlar almaya devam ediyoruz. Bırakma enerjisi, eğlence, keyif ve intention, niyet. Evet.
Ee, aslında melekler burada e, şöyle bir mesaj veriyor olabilir. Siz bu kişiyle ilgili düşünmeyi bırakıp bir bırakma enerjisini çalıştırdığınızda ve kendi hayatınızda keyif, kendi hayatınızdaki şeylerden keyif almaya, neşelenmeye başladığınızda bu kişi sizinle ilgili niyetlerini harekete geçirebilir. Çünkü burada bir adım atma niyeti var. Bir iletişim niyeti, isteği var. Ve bırakma enerjisi özellikle de sizin mesela ne zaman adım atar, ne zaman arayacak, arayacak mı, ya aramazsa gibi enerjilerden çıkıp tamamen kendi hayatınıza odaklanmak. Kendi hayatınızdaki keyifli anları, neşeli zamanları değerlendirmek veya buna daha çok hani kucak açmak bu enerjiyi daha da kolaylaştıracak olabilir. Yani aslında bu üç kartın toplamda hani bütününe baktığımızda böyle bir mesaj var. Bırakma enerjisi çok önemli. Sizin bu enerjiye gelmeniz gerekiyor. Devam edelim. Ah, düğün geldi. Kalp çakrası. Wow, çok güzel geldi. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusuna işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan dedi melekler. Evet, yani e, inan. İnan ve koşulsuz sevgi duymaya çalış. Yani zaten koşulsuz sevgi duymaya çalışmaktan ziyade koşulsuz sevgi zaten kalpten gelir. Hani o bana böyle yaptı, o e, beni e, işte istemedi, benimle iletişimi kesti diye düşünmekten ziyade her şeyin güzel olacağına e, inanmalısın diyor. Ve sevgiyi kalbine gömmektense kendini onu yaşamaya açmalısın. Burada da kalp çakrası var. Sevgi maddenin özüdür. Kalbinin fizik, kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir dedi. Kalp çakranızda blokaj olabilir. Hem sizin hem bu kişinin. Bu artık açılıyor. Çünkü ikiniz de, özellikle de bu kişi size olan duygularının artık iyice farkına veriyor ve bunlardan artık kaçamıyor. Çünkü kalp, kalp çakrasında bir blokaj varmış ve bu çözülmeye başlamış artık. Gerçekten sizi böyle gelinlikle hayal ediyor olabilir bu kişi. Çok tatlı, çok güzel bir kart çıktı. Ve tam şu anda neyi arzuluyorsun onu gözünde canlandır olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek dedi. Evet, az önce de söylemiştim. Hani olumsuz düşünceler yerine ama işte o bana yazmaz ki, beni istemiyor ki, bizim aramızda çok e, kuvvetli engeller var, nasıl olacak ki demek yerine her şeyin mümkün olduğunu, her şeyin düzeleceğini e, düşünerek e, Kendinizi böyle enerjinizi yükseltmek, güzel hayaller kurmak, imajinasyon yapmak bu kişiyle. Mesela siz bu kişiyle diyelim ki evlenmek istiyorsunuz. Gerçekten de kendinizi bu şekilde hayal etmek, enerjilerin yükselmesine, frekansın yükselmesine yardımcı olur. Ve siz bunu yapabilirsiniz de. Her iki tarafın da kalp çakrasındaki blokajlar şifalanıyor, iyileşiyor demek ki. Ve e, bu kişinin de aslında arzuladığı kişi sizsiniz. Ben böyle bir enerji aldım tüm bu kartlardan. Ve bakalım bu kartlarımız ne diyor? Um, hmm, yaratıcılık. Yaratıcılığınız yükseliyor. Um, aha bakın. Romantizm zamanı. Romantizm zamanı gelip çattı. İşte bunu bir fırsat olarak gör. Ve e, hayatın karanlık günlerinden artık siz çıkıyorsunuz, yükseliyorsunuz. Ve kalbinizdeki kişi de kendini uzun zaman boyunca e, iletişimsizlikle karanlık odalara kapattıysa eğer ki bu kişi, yani karanlık odaları mecazen söylüyorum, e, kendini geri çekmiş tamamen, hiçbir şekilde size de bir ışık vermiyorsa bu kişi, artık bunlar sona eriyor diyor. E, on, onunla kavga etme, e, bu karanlık günlerle kavga etme ama e, ışığın daima e, döneceğine dair e, güven duy. Sadakatle bekle. Yani sadakatle bekle derken e, aslında sadakatle sevgini bekle. Gerçekten kalbindeki aşkı sadakatle bekle diyor aslında kartların tamamı bize. Ve o gelecek. Romantizm zamanı geliyor. Karanlık günler artık bitiyor. Ve siz de bu sıralar özellikle yaratıcılıkla ilgili güzel aktiviteler yapabilirsiniz. Bir sanatla ilgili olabilir bu veya bir um, kendinizi üretken hissedeceğiniz bir konu olabilir. Herhangi bir konu olabilir bu. Bu size çok iyi gelecek ve aslında bu kişi de hani daha önce hiç yapmadığı bir şey yapabilir. Yeni bir hobi bulabilir ve bu bakış açısını oldukça değiştirebilir. Kalp çakrasındaki blokajın açılmasına bu yeni bulacağı bir hobi de yardımcı olabilir. Bu kişi aranızdaki bu karanlık günleri bitiriyor ve yirmi iki numara um, size duygularını açmaya geliyor olarak çıktı.
Evet, çok güzel geldi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Aranızdaki iletişim problemi e, sanki çözülüyor. Yani yüksek bir ihtimal bu. Şimdi burada ben e, bunu aranızdaki iletişim problemine göre yorumladım. Çünkü kartlardan o şekilde enerji hissettim. E, Platonikseniz ve hiçbir iletişiminiz olmadıysa, bu kişi sizden hep uzakta durduysa, e, hiçbir zaman e, sizi görmediyse, aslında bu böyle bir enerji yokmuş. Bu kişi sizin farkınızdaymış ama dediğim gibi burada karanlık odalar dedim ya, gerçekten de e, hani kendisi de kendini düşünmeye almış. Belki gerçekten siz, hani platonikler için de aranızda bir engel vardı. Ama artık bu engel ortadan kalkıyor. Ve bu kişi size bir şans vermek istiyor. Kalp çakrasındaki blokajlar açılıyor ama dediğim gibi buradaki asıl önemli olan mesaj sizin bırakma enerjisine gelmeniz. Bırakma enerjisi. Artık hani olur mu, yaşayabilir miyiz bir ilişki gibi e, düşüncelerden ziyade veya işte aramızdaki engel nasıl kalkacak, çok zor düşüncelerinden ziyade mesela bu düşüncelere kapıldığınızda hemen iptal, iptal, iptal diyebilirsiniz. E, kötü düşünceler aklınıza geliyorsa hemen e, iptal diyebilirsiniz. Allah korusun diyebilirsiniz ve güzel enerjiler çalıştırmaya e, dikkat edin. Çünkü gerçekten de e, biz düşüncelerimizi çekiyoruz. Hiç farkında olmadan her, her şeyin evrende bir titreşimi olduğu için biz düşündüğümüzü çok kolay hayatımıza çekiyoruz. Özellikle de bir e, ruhsal aşk yaşıyorsanız, bir ikizalev yolculuğundaysanız veya bir doğa ruh yolculuğundaysanız, e, ama bu yolculuklarda olmak zorunda değilsiniz tabii. Yani sizin güçlü bir frekansınız varsa siz aklınıza gelen başınıza çok çabuk gelir yani. O yüzden düşüncelerinize çok dikkat etmelisiniz. Kalp çakrası için meditasyon yapabilirsiniz. Olumlamalar kullanabilirsiniz. Kalp çakrasına yönelik yoga yapabilirsiniz. Çok güzel yoga asanaları vardır. Doğada vakit geçirmek bile hani çok iyi gelir aslında kalp çakrasına. Gülden faydalanmak, gül enerjileri. Yani evet, bunlar da e, meleklerden hani kartlara göre öneriler olabilir. Zaten özellikle bu kart yani çok net bir öneriyi verdi aslında size. Bırakma enerjisine geçmek çok çok önemli. Evet, umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Uzun zamandır video atmadığım için etkileşim çok düşük oluyor. Ama ben yine de bir kişi bile izlese ben çok mutlu oluyorum. Bir kişi bile yorum yapsa, beğense ben çok mutlu oluyorum. O yüzden açılım, yani açılımlara devam edeceğim.
Siz de beni desteklerseniz çok teşekkür ederim ve çok sevinirim. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Çok yakın bir zamanda İkiz Alev Doğal Ruh güncellemesi yapacağım. Biraz da enerjileri gözlemlemeye çalışıyorum. O yüzden yapmadım. Ama çok yakın bir zamanda onu da yükleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.